Herkese merhaba. Bugün basit yedili akorlardan ilk, yani serimizin ilk akoru Am7, yani la minör 7 akoruna bakacağız. Nedir peki yedili? Ne demek? Neden yedili kullanıyoruz? Bu konulara birazcık açıklık getirelim. Yedili ne demek? Bir sesin yedinci sesini akorumuzun içinde kullanmak demek. Mesela şu an kullanacağımız şey Am7 olduğu için, yani la minör 7 olduğu için hemen sayalım. La, si, do, re, mi, fa, sol notasını akorun içine yerleştireceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi la minörü bastım. Yani AM normal basılı bir şekilde duruyor. Hemen yüzük parmağımı yukarı doğru kaldırıyorum. Burada çünkü sol var. Basışım nasıl oluyor? Yukarıdan aşağı mi telinden, la teli zaten boşta. Hemen altındaki mi teli basılı, sol teli boş. Mi teline peki ikinci parmakla basılı. Üçüncü telde ikinci perde aşağı indim. Sol boş ve do notası basılı, mi notası boşta. Peki böyle olunca ne oluyor? AM 7'li akorunu basmış oluyorsunuz. Gayet basit. Normal AM nasıldı? Yüzük parmağını bastığın zaman AM. Şimdi bunu yukarı doğru kaldırdığım zaman da Am7 akorunu basmış oluyoruz. Evet, serinin ilk akoru olan Am7 akorunu göstermiş oldum. Bol bol çalışın ve beğenmeyi unutmayın.